Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski miniş tanıtacağım. Ee, Puppy Club isimli. Ee, böyle bir e, şey köpeğimiz var. Ee, aslında e, oyuncakçıda şey vardı. Şu vardı. Ben bunu sevmemiştim. Ee, bu vardı. Bu vardı. Yok. Bilmiyorum. İşte şu, bu da bu da olabilir belki. Bu yoktu. Ben, bu olsaydı ben alacaktım. Bu ya da bu vardı. Şuydu galiba. Evet, buydu galiba. Ee, bir de e, şu ve şey şu vardı. Ama ben bunu çok sevdiğim için bunu aldım. Hmm, böyle. Ee, ben bunu şimdi açacağım. Ben bunu çıkarayım. Evet arkadaşlar, böyle. Bu da arka planı. Çok tatlı. Ee, böyle bir yatak var ilk önce. Ee, çok tatlı. Sonra heh, çıktı sonunda. Sonra e, böyle bir yastık var. Çok tatlı. Sonra böyle bir tane var. Şey, ba- tabak, bardak, tabak diyorum. Sonra şöyle bir pasta var. Böyle bir tane şey içecek var. Bir tane daha böyle bir e, ne, bardak, heh, bardak var. Ve e, şimdi köpeği açacağım. Ve işte minişimiz çok güzel arkadaşlar. Sahte min, sahte miniş ve ama çok tatlı yani böyle yine de sert sadece yani aynası gibi e, sadece şey L P S yazısı yok ve altı delik. Böyle. Çok tatlı. Pastası da çok tatlı. Böyle işte. Arka planı da çok hoş. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz.
Ayrıca arkadaşlar yeni kuş aldım. Ee, çünkü benim kuşum hasta oldu. Onu yani birkaç ay göremeyeceğim. Belki bir ay falan olur. İşte bunu işte göremeyeceğim. O yüzden onu kadar e, bir yeni bir kuş aldım. Onu da tanıtımını yapacağım en kısa sürede. <laughs> Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Ee, sizi seviyoruz. Yani sizi seviyoruz derken abone de olun. <laughs> Görüşmek üzere.